Hava sıcaklıklarındaki artış tüm Türkiye'yi etkisi altına aldı. Uzmanlar sıcak havada dışarı çıkılmaması ve bol su içilmesi konusunda uyarılarda bulunurken meydana gelebilecek sağlık sorunlarına dikkat çekti.
Yaz mevsimindeyiz. Malum havalar çok sıcak. Bu noktada yeterli ve düzenli su tüketimi bizim için çok önemli. Aslında bilindiği üzere vücudumuzun %60'ı sudan oluşmaktadır. Yeterli ve düzenli su tüketimi bizim için gerçekten çok önemli. Yetişkin bir bireyin kilo, boy, yaş, fiziksel aktivitesine bağlı olmakla beraber kişi başı, kilogram başına daha doğrusu 30-35 mililitre kadar bir su tüketiminin olması gerekiyor. Aslında şöyle de diyebiliriz, 2-2,5 litre bizim için yeterlidir. Eğer ki fiziksel aktivitede bulunuyorsanız, anne adayıysanız, emziren anneyseniz veya güneş ışınlarına çok fazla maruz kalıyorsanız bu noktada su tüketimini artırmakta fayda var.
Çay, kahve, gazlı içeceklerin su ihtiyacını gidermeyeceğini ifade eden uzmanlar, az su tüketiminin yağ depolanmasına sebep olacağını ve bu sebeple bireylerin kilo almalarına sebep olacağına vurgu yaptı.
Çay, kahve, bitki çayı, meyve suyu gibi içecekler sudan sayılmamakla beraber hatta kafein içerdiği için vücuttan su atılımını sağlar. Bundan dolayı da su ihtiyacınız biraz daha fazla olabilir. Yeterli su tüketimi olduğu takdirde cilt sağlığı, saç sağlığı, böbrek sağlığı, kalp damar sağlığı için faydalıdır. Vücut toksinlerinden arınır, metabolizma hızlanır, eklem ağrılarına iyi gelir, mide asitini düzenler. Bu noktada yeterli su tüketimi gerçekten bizim için önemlidir. Hatta şöyle ki, yeterli su tüketimi olmadığı takdirde vücuttaki yağ oranında belirgin oranda artış gözlemlenebiliyor. Benim danışanlarıma uyguladığım beslenme programlarında güne bir bardak su ile başlanması gerektiğini ve günün devamında düzenli miktarda su içildiğinde tatlı ihtiyacının önemli bir ölçüde azaldığını ve kilo kontrolünün daha kolay olduğunu ben özellikle belirtiyorum. Şöyle ki yetersiz su tüketiminde ise neler oluyor? Baş ağrısı, cilt rahatsızlıkları, halsizlik, stres gibi rahatsızlıklar yaşanabiliyor. Bunun için düzenli miktarda su içmek gerçekten çok önemli. Ben şunu da özellikle belirtiyorum. Susuzluk hissini beklemeden su tüketmek bu noktada önemli. Yani gün içerisinde düzenli miktarlarda tüketiyor olursanız gerçekten bu konuda faydalarını sağlar.
Diyetisyen Ecem Kebapcıoğlu Aksu Haber'e yaptığı açıklamada sıcak havalarda su tüketimine dikkat edilmesi gerektiği konusunda uyarılarda bulundu.
Havalar bu noktada çok fazla sıcak olduğu için su tüketimi gerçekten çok önemli. Biz şöyle diyoruz, kişi başına, kilogram başına 30-35 mililitre kadar bir su tüketiminin olması gerekiyor. Aslında 2,5-3 litre de bizim için yeterli olabilir. Çocuklar için de yine aynı şekilde su tüketimi bizim için çok önemlidir. Ailelerin bu konuya özellikle bu sıcaklarda çok daha fazla dikkat etmesi gerekmektedir. Özellikle dışarıda çocuk top oynuyor, işte güneş ışınlarına maruz kalıyorsa su tüketimi önemli.
Yaşlılar için de yine aynı şekilde yaş ilerledikçe kullanılan ilaçların etkisiyle beraber vücuttaki su ihtiyacı çok daha fazla olabiliyor. Bu da bizim için çok önemlidir. Su içemeyenlere de bir önerim var. Suyu tatlandırmak adına meyve dilimleri, tarçın kabuğu, limon, nane, salatalık gibi tat verici gıdalarla destekleyebilirler. Bu noktada su içim daha keyifli hale gelecektir.